Hazır mısın?
Yok.
Yo mu?
Tamam hazırım.
Şu an mı hazırsın?
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craft Rise'teyiz yine ve yanımda Furkan var. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bundan kurtulamıyorum. Yapacak bir şey yok. Başka adam bulamadım.
Yıkayım istiyorsan.
Yok yok dur lan, nereye gidiyorsun? Bugün şey, ben lonca açacağım demiştim birkaç kişiye. Loncayı açıyorum işte. Gece saat kaç? on ikiye yirmi var.
Gece değil adam.
Ne?
Gece değil diyorum.
Senin sesinden gene bir şeyler oluyor. Neyse. Lonca nasıl açılır? En başta. Bunu bilmeyen var ise. Hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Bu da lonca yazıyor bak. Öküz gibi. Tıklayın ona. Tabi önce e, nerede? on beş R C'niz olması lazım. Bende şu an var. Dur. Onu nasıl gösterebilirim? Market mi diyeyim? Ha ha yazayım. Yani R C işte şunu yükleyin. Ay, an ha lonca. <laughs> Yanlış yerlere girdim. Kanalın ismini de bu şekilde YouTube. Ha. Olarak değiştiriyorum çünkü benim bu kullandığım nick isminde bir tane elektrik şirketi mi bir şey şirketi var. Sonradan sıkıntı mıhıntı çıkar. Hiç uğraşamam. Telif melif onlar hiç bana göre değil. Bu N S değil N S. Bu N'yi N diye okuyun. Tamam mı? Gene benim nickim okunuşu aynı. Hiçbir sıkıntı yok. Aynı şekilde N S YouTube olacak loncanın ismi.
Evet.
Sadece E'si yok işte. Anlayın o kadarını da yeterince açık. Oluştur dedim mesela. Loncanın rengi. Lonca adı mı?
Adını koymadan rengini nasıl koyacağım?
Lonca pelerini. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Lonca pelerini değiştirebilmek için pelerin üyeliği. Ya onu salla. Tamam. Loncanın rengini kırmızı yapacağım. Çünkü canım öyle istiyor. Size ne lan?
Hiç alakadar.
<laughs> Tamam. Lonca adı küfürlü loncalar. Oluşturan isim oyuncu isminin üstünde gözüküyor. Tamam. Şimdi bu da rengini seçiyorsunuz. Beyaz seçeyim mi böyle? Ya da zen, neyse zenci istemiyorum. Kırmızı güzel. Koyu kırmızı mı açık kırmızı mı?
Yok mu?
Ne bileyim turuncu, sarı, yeşil, bok yeşili var bir tane. Şey var, neydi bu? Cam göbeği. Tu- bu turkuaz olamaz. Ben bunu turkuaz olarak bu cam göbeğiydi. Lacivert. Ee, morcivert bu. Pembe, mor, siyah, beyaz, gri'nin tonları.
Evet.
Aklıma kötü bir film geldi. Neyse. Bence kırmızı olsun yani, kırmızı candır. Kaydet. Lonca rengi dur. De oyundan bakarız. Lonca adı kaydet. Hata mı? Ha, tekrardan mı yazacağım? Yo U T B. Değil mi lan, öyle yazılıyordu. Yo U T B. T'sini büyük mü yapayım? Yo U T bok gibi gözüktü lan.
Yap.
Yok yok. <laughs> Dur, tekrar yapayım. Yo U T B diye oldu. Yok. YouTube. Normal insan gibi olsun. N S YouTube. Bunu da kaydettim. Lonca ismi zaten kullanılıyor mu?
Ha, isim değiştirmeye bir de on beş lira vereceğiz. Woo. E lonca pele... Ha, pelerin yüklü... Lan bana pelerin bulak. Bana pelerin bulak ama. Pelerin boyutlu en fazla bu bu olmalıdır. Ee, pelerin yükle deyince. Ha, direkt yükleyebilir. Ben bir pelerin yükleyip geliyorum. Pelerin yükle diyorsunuz. Dosya seç diyorsunuz. Buradan ha, Türk bayrağı. Bu nasıl bir isim? Neyse seçtik. Ha, yükle diyelim. Ne diyor? Pelerin üyeliği almanız. Ha, şimdi o zaman şöyle, loncaya pelerin koymak için ilk önce benim kendime pelerin koymam lazım. Toplu bir koyuş işte ben kendime koyduktan sonra diyor ki sen kendine bir koy, sonra millete koyarsın.
O pelerin bize koyacak.
Ha. Şimdi lonca diyorum. Ha, ben de lonca seçeneği mi açıldı şimdi? Ha. Şimdi ee, market skin üyeliği değil, pelerin. E oğlum her ay o zaman bunu almam lazım lan.
Evet.
İyi s**yorlar. Neyse. Craftrise işini biliyorsun. <laughs> Şey, beynim durdu. Heh, market. E diğer ürünler nerede lan? V I P. Yok, karakter. Karakter konuşamadım. Aylık on lira. Bir ay mı? Ulan iki ay olsa alsam mı falan? Oğlum bu haksızlık, sizden haraç kesmem lazım lan benim.
He. T L bir T L.
<laughs> Bir T L, bir T L, bir T L, oha. Düşünsene elli kişi var, hepinizden aylık bir T L topluyorum. Üf. Ya köşeye dönerim. Mantıklı ha. Şşt. Ya da şey yapacağım. Her ay bir kişiye pelerin üyeliği parasını ödettireceğim. Benim ininele falan atarsınız parayı.
Abi loncadan nasıl çıkıyorduk?
Ne?
Loncadan nasıl çıkıyorduk?
Lonca ayrıl yaz. Ne bileyim oğlum, ben ilk defa açtım sadece. Ha, şimdi bir de oyun içinde göstererek. Oyun içine geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, lonca gelmiş şu an kafamda. Şimdi loncalarda bir de şu yıldız muhabbeti var bak. üç yıldız. Dur heh. Orayı nasıl zoomlayacağım? Yok tamam, zorlama gerek yok. üç yıldız olunca loncanın sahibi oluyor. iki yıldız olunca loncanın moderatörü oluyor değil mi?
Evet.
Ha, bir yıldız olunca da üyesi oluyor. Neredesin sen?
Speed Builders lobisinde.
Tamam geldin. Heh. Tabii de neredesin?
Lan oradayım.
Ya, a- korktum lan. Heh. Cıldım cıldım. Hayır. Ee. Şşt, spoiler verme. Neyse. Gel. Şimdi loncadan ayrılamıyor mu? Lonca çık yaz. Lan ne mesnevi atıyor? Ha, yazıya mı bakıyorsun? Çok seksi gözüküyor değil mi? Kırmızı kırmızı. <laughs> Neyse. Slash lonca yazsam. Loca yazmam. Ha, lonca. Lonca link lonca kapattır ve herkesi atar. Lonca devlet. Lonca pelerin. Lonca mesaj ban unban. Çıktın? Ha. Yo. Çık lan. <laughs> Ay.
Gerizekalı öyle mi dedim ben sana? <laughs> Baktım alt F dört çekecek ya. Loncadan çık.
Çıkayım ya.
Yo, üstüne yazıyor.
Siz körsünüz ben.
Dur sana nasıl lonca ha. Lonca. Dur, on, o ne lan? Lonca aa, davet. Yazdım. Kabul et. Ettin. E kafanın üstüne gene o yazıyı. Eskisi. Çık.
Çıkıp giren.
Şimdi çık ki. Ya hayır. Şu golemi de bir saniye. Ya biliyorsun gidin siz. Heh. Ha şimdi oldu bebeğim. Heh, tiplere bak. Benimkisi daha yukarıda mı yazıyor? Yoksa benim boyum mu uzun? <laughs> Neden benimkisi daha yukarıda yazıyor lan? Hak, benim adım da çok yüksek. Ne yapıyorsun sen de arada bir kutu mu fıttırıyorsun? Şimdi dur. Lonca. Ha, lonca mod. Dur bakayım. Sen, bu, bu manyağı bir de mod yapacağım şimdi. Lonca mod. Yaptım. Bak, dur lan. Lan dur. Çık gir. Lonca'yı biz de ilk defa açıyoruz. En azından ben ilk defa açıyorum. Yo, bunun loncası yok ki. Loncası olsa buradan işi var. Aa, aa, oha. Heh. Tamam aynen iki yıldızsın. Aferin. Şimdi. Bir de götün üstüne ya. Lonca, ya benim loncama gelmek istiyorsanız gelirsiniz. Çok zor. Yapmanız gereken şey Discord grubumuza geleceksiniz. Discord grubunda zaten şey yapacağım. Lonca'da olanlar için ayrı özel bir tag olacak. Hani alt taraflarda bulunan. Hani Craftrise Lonca mı olur adı? Büyük ihtimalle öyle olur. Craftrise Lonca diye bir ismi falan olur. O şekilde Lonca'ya katılırsınız. Sen ne yapıyorsun la oğlum bir dur. O şekilde Lonca'ya katılırsınız. Lonca yüz kişiye ulaşır mı hiçbir fikrim yok. yüz kişi iyiymiş ama ya, az değil. Bir de şey sınav atmak için para ödüyoruz mu?
Bilmiyorum onu.
O yakında eklenir bence. Dur bakayım. Lonca liste.
O vardır belki de.
Ay, ha. Ha sen çıkıyorsun. Durum aktif. Lonca moderatörü. Lonca yöneticisi. Aktif. Lobi lobi. He, nerede, nerede ne bok yediğinizi de görebiliyorum. Ne kadar güzel. Lonca kapa yok. Lonca link ne oluyor? Lonca link. Oha, o ne lan? No. Ha şimdi siz buna tıklayınca gelebiliyorsunuz mu?
Evet.
Bu loncanın bağlantısı videoda göz... La oğlum yavaş lan. Videoda gözüktü ya, şimdi bunu işsiz gibi tek tek yazıp gelenler olur mu? Ya kim açacak? Gelen olursa helal olsun da atar. Neyse. Ki...
Onu senin kabul etmen lazım galiba bir davet atınca.
Ha öyle bir olay da mı var? Dur bakayım. Lon ay, dur. Lonca mod at devlet liste pelerin duyuru mesaj mesaj kapat. Banon ban link kapat.
Başka ne olabilirdi loncada mesela? Sen slash lonca yazınca neler çıkıyor sende mesela?
Lonca davet falan çıkıyor işte. Lonca listede iki kişi.
Bende o bir kişi yazıyor. Çünkü eskideki şeye bakıyorum. Lonca. Hah, iki oldu. Pelerin yazıyor mu sende?
Ban falan var. Bak onu lonca pelerin yazman lazım.
Pelerin görünürlüğü kapatıldı mı? Olmayan şeyi mi kapatıyorum?
Evet.
Helal olsun. Bir şey diyeceğim. Şimdi ben pelerin aldığım anda size de geliyor mu gelmiyor mu?
Eğer açsa geliyor.
Şimdi ben aldım, yükledim kendime bir pelerin. Ya gerçi lonca için yüklemem. Kendim alınca hepinize neyse.
Lonca yüklemen lazım.
Oğlum sitede şey yazıyor. Ee, hay an Ha lonca üyeliği, hay an pelerin üyeliğinizin olması. Lan bir dur. Pelerin üyeliğinizin olması lazım diyor.
Tamam işte sen pelerin üyeliği alacaksın. Loncaya ekleyeceksin o.
Ha lonca aldığım anda lonca eklediğince geliyor mu? He. Sanki on yıllık lonca sahibi ya, öyle bir biliyor ki. Korkuyorum. Çok güzel lan bu, ben bunu seviyorum. Fışkı. Ne oluyor lan?
Can çekişiyor.
Adam öldü.
Adam öldü abi.
Aa. Ee, yok oldu. Bu kim?
Adam öldü.
Krali, neyse, isimlerle benim aram pek iyi değil. Neyse, bu sen milleti alıp atabiliyor musun?
Yazık kafana.
Neyse tamam, sana güveniyorum. Ha çok güzel. Baksana bir bu tarafa. Çok güzel durdun. Hayır önüme geçip lan, o deminki gibi.
Tövbe yarabbim.
<laughs> Ne kadar fesat bir insansın sen ya. Çok fesatsın biliyorsun değil mi? Evet diyor ya. Neyse işte böyle böyle bla bla bla. Lonca bu işte. Kick mik hik tik. İşte siz de gelirsiniz. Discord grubum aşağıda var. O da şu an doksan sekiz kişi mi ne olması lazım. Onda bir yüz yaparız. La oğlum dur. Onda bir yüz yaparız. Güzel olur. Kanalı da bir yüz aboneye ulaştırırız abone olursanız. Buradan abone olan, like atan, yorum atan, hiçbir şey yapmayıp vesaire bir şeyler yapan. Bak alttan da yazıyor. Aa, Lonca'ya özel mi yazıyor?
Evet, lonca mesaj.
Ha değil mi, öyle bir şey vardı. Lonca duyuru atabiliyor musun sen?
Evet. Böyle bir şey var.
Evet dur bak. Lonca duyuru A. Dur. Lonca paketinizi yükseltmelisiniz. Her şey para. Neyse. Onu nasıl yükseltiyoruz peki, bir fikrin var mı?
Bilmiyorum.
Evet, bu videomuzda da bu kadardı. Yani bilgilendirme mi oldu, davet mi? Oo, teşekkür ederim bebeğim. Davet mi oldu, başka bir şey mi oldu bilmiyorum. İşte bu şekilde açtık. Kanalın adı da değişti. Bu şekilde anlattım sebebini. Hiç ya şirketlerle mirketlerle uğraşamam zaten. İki gıdım büyümeye çalışıyoruz. Onu da içine etmeyelim. Furkan, senin demek istediğin, eklemek istediğin bir moderatör olarak bir bok var mı? Senden bunu beklerdim. Gel yanıma.
Neden içimden geçiyorsun? <laughs> Yanlışlıkla bastım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. O Discord linki aşağıda Furkan'da yazıyor. İşsizseniz bunu yazın. Şşt, sakin ol. Gelmeyenin diye neyse. O şekilde gelirsiniz. Ya, oh. Şey, benim Discord grubumda da bu moderatör. Yapacak başka kimseyi bulamadık. Bunu yaptık. Ne yapak? <laughs> Üzülme üzülme. Bak yapacak kimseye bulamadım. Hani senin kadar değerli bir insan yok anlamında. Anladın?
Gömdüm mü övdüm mü belli değil.
Övdüm övdüm. Niye gömeyim? Sen de o kadar alıştın ki gömülmeye. Hep gömdüm sana. Bir şey diyeceğim. Benim adım hala yüksek ya. <laughs> Hayır normal dur bir. Lonca sahiplerinin mi yüksek oluyor? Tepede.
Yok canım, ben sende yükseğim.
Ee, benim boyum uzun. <laughs>
Ben bir elli.
Ben, ben bir yetmiş. Neyse. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu kadar boş yaptıktan sonra da kapatmanın vakti geldi.
Üç kere videonun sonuna geldik diyorsun.
Bu videonun sonuna gel. Bu video, bu video, bu, bu, bu bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bu videonun
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.